Şimdi burada bir oyun tasarlayacağız. Bu oyun basit bir oyun olacak aslında. Yani kompleks olmayacak. Mekaniksel açıdan tabii. Ee, oynanış olarak daha komplike bir oyun olacak. Ama yine böyle iki günde, üç günde bitirebileceğim bir oyun olması gerekiyor. Yani öyle yani öyle olsun istiyorum en azından. Şimdi temel mekanik olarak connection mekaniğini e, düşündüm. Birden fazla node olacak. O node'lar arasında connection kuracağız. Bunu bir temaya oturtmak çok bunu bir temaya oturtmak çok zor oluyor benim için. O kadar yaratıcı birisi değilim. O kadar yaratıcı birisi değilim. Dolayısıyla hani çok uydurma oluyor. O işi beceremiyorum. Bir de temaya uydurduğun durumda asset de gerekiyor. E o da yok. <laughs> Öyle olunca boş bir çaba. Bunun yerine e, düz şekilleri kullanacağız. İşte circle'lar arasında circle'lar, circle'lar, circle'lar bizim node'larımız olacak. Bu node'lar arasında düz çizgiler çizeceğiz. Şimdi benim aklıma gelen ilk şey şuydu. Böyle daha catchy bir şey. Hani böyle mouse'umuzu sürüklediğimizde node'lar arasında e, node'dan node'a tutturma ve o node'dan öbür node'a sürükleme gibi bir mekanik vardı aklımda. Hani böyle daha eğlenceli, hızlı bir şey olabilir gibi gelmişti. Çünkü aslında hızlı ve eğlenceli bir şey istiyorum. Ama onun devamını getiremedim. Yani şurada belki şu an bu konuşma sırasında çıkarsa çıkar. Ama daha çok aklımdaki şey böyle node'lara tıklayarak işte sol tık yaptığımızda bir node'u seçiyoruz ve diğer node'a da yine sol tıkla e, seçiyoruz diğer node'u da. İkisi arasında bir connection kuruluyor. Bir çizgi ortaya çıkıyor. E, bunların herhangi bir kaynak üretimi ve benzeri bir şey yok. Puzzle gibi olacak aslında. Yani şimdi bunlar konuştukça şu an burada ortaya çıkıyor. Konuştukça gelişiyor yani bu mekanikler. Puzzle gibi bir şey olabilir yani bu durumda. İşte mesela iki circle arasında kurduk o bağlantıyı. O bağlantı mesela iki circle arasında kaç bağlantı var? Bir bağlantı var. Dört tane circle'ımız olsun. İkili ikili bağladığımız durumda ikisinin arasında bir bağlantı olacak. Ee, daha sonra bu birinci level olur mesela. İkinci level'da hani bir, birdi ya, onu iki yaparız. Bağlantı şeyini. Yani her circle iki circle'la bağlanmalı. Şimdi öyle olursa şimdi buradan nasıl bir mekanik çıkabilir? Yani kaynak yönetimi olarak düşünürsek işte en az e, çizgiyi çizerek iki node arasını bağlama gibi bir şey olabilir ya da işte connection kurma gibi bir şey olabilir.
Yani ya da connection'ları connection kurduktan sonra şimdi connection'larımız var. Bu connection'lar birbiriyle bağlanıyorlar. İşte bu node'lar. Sonra işte e mesela bir node var, iki node var, üç node var, dört node var. Çizik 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 hepsinin şu an ne oldu? iki oldu. Şimdi üç olması lazım. E, dört tane daha yeni şey ekledik. Ne olacak bu durumda? Yeni eklenenler üç bağlantı kuracak. Eskiler bir daha arttıracak. Şimdi bu daha güzel bir mekanik olabilir. Hani kaynak yönetimindense. Şu an için yani en azından kaynak yönetimi konusunda bir şey gelmedi aklıma. Bu, bu, bu buna göre şöyle ol, şöyle olabilir. Ee, birinci level'da atıyorum dört tane circle'ımız var. Her circle, her circle'ın ya her node'un bir bağlantı yapması gerekiyor diğer level'a geçebilmek için. Sonra işte her circle bir bağlantı yaptı. Nasıl olacak? İşte zaten dört taneydi. İkişer ikişer. Yani iki tanesi birbiriyle, iki tanesi diğer iki tanesi birbiriyle eşleşmiş olacak. Sonra diğer level'da e, atıyorum dört circle daha geldi. Bu, bu gelen dört circle ne yapacak artık? Öncekiler bunlarla bağlanacak. Bir de bunların birer tane daha yapması gerekecek. Ya sekiz tane oldu. E, zaten ikişerliydi onlar. İlk dörtlü ikişer, ilk dörtlünün pardon, ilk dörtlünün zaten tekli bağlantısı vardı. Yeni gelen dörtlülerle ya da kendi içlerinde, I don't know. Ama işte o zaman mesela kendi içlerinde yaparlarsa muhtemelen tutmayacak. Bakalım. Şu eski dörtlü birer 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 yaptılar. Yeni dörtlü geldi. Şimdi eski dörtlülerin de şimdi eski dörtlü kendi içerisinde birer daha bağlantı kursa diğer dörtlünün mesela yok, yine kurabiliyor. İki tane yapıyor. Tamam. Bir dört daha geldi. Şimdi nasıl yapacak üçü? Ha mesela şimdi yapamaz. Çünkü bitti. Şimdi üçüncü level'da üç tane kurması gerekiyor. İlk iki level'dakiler kendi aralarında kurabildiler ama üçüncüde mesela kuramıyorlar. Çünkü kendi araları bitti. Diğerleriyle kurarlar. Okey. Yani ikinci part, üçüncü part, birinci partla kurabilir. Tamam. Ama o zaman da son gelen partın üç tane kurmasının imkanı yok. Şimdi burada bu bir puzzle'a dönmüş oldu. Bu sonsuza kadar gidebilir mi? Gide, gidebilir gibi duruyor. Ama şimdi burada bir Buradaki pattern çözülebilir bir pattern de olabilir. <laughs> Şimdi burada iki saniyede bulduk ama çözülebilir bir pattern de olabilir yani. O yüzden ama ya görünür de güzel duruyor. Yani üç level iterate ettik. Dördüncüyü de edelim. Ama işte burada da süper bir çizim yeteneğim olmadığı için karışıyor. Renkli kalem, siyah kalemi var. O da pek bir işe yaramaz. Sıkıntı. Bence olur gibi ama şimdi ben bunu, bu benim kafama da yattı. Şimdi ben bunu ee, bu, tabii ki de Unity'de yapacağız ama Unity'de hani en azından birkaç level'ı oynayabilmemiz için e, Bolt yapabiliriz. Aynen Bolt, Bolt'ta e, bir Next.js e, aplikasyonu olarak bunu Bolt'a yaptırayım. Ya da V sıfır Dev'e, ikisinden birine. E, bakalım oluyor mu? Olursa ona göre de Unity'de yaparız. Bence olur bu arada. Bence olur. Yani en azından böyle elli level falan gider bu. Çünkü her level'da yeni bir şey eklememize aslında gerek de yok. Tabii gerek yok yani. Ama işte connection sayısı artması gerekiyor. Sıkıcı olabilir. Şimdi bunun şöyle sorunları var. Bir, sıkıcı olabilir. Ee, iki, çünkü çok ekleyebileceğimiz bir mekanik yok buraya. Başlı başına eğlenceli bir mekanik mi bu? Deneyeceğiz. Ya böyle mekaniklerde daha çok hani böyle basit e, mekaniklerin albenisi daha çok hani görsellik ile oluyor. İşte mesela çok iyi snap ederlerse olur. Bilmiyorum, bakalım deneyelim. Bir V sıfır şey Bolt'a götüreyim, bunu yapayım. Görelim.
Şimdi gördünüz nasıl olduğunu. Açıkçası bence güzel oldu. Yani Bolt bu işte güzel bir sonuç çıkardı bize. Tasarım, ya bu bas, bu basit tasarım bence eğlenceli bu arada. Onu da söyleyeyim. Ben eğlenirim bunu oynarken ama ne kadar oynayabilirim ondan emin değilim. Şimdi Bolt da bize beş level kadar anca çıkarabildi. Yani zekası ona yetti açıkçası. Ben, benim de daha fazla hani bu işe harcayabilecek token'ım yoktu. Çünkü bedava sürümünü kullanıyorum. O yüzden hiç devam ettirmedim. beş level yeterli bence. Ee, bu beş level şunu söylüyor bana. Biz e, bu proje geliştirilebilir.
Şimdi burada bir oyun tasarlayacağım.
Ya bu tasarım geliştirilebilir.
Bu oyun basit bir oyun olacak aslında. Yani kompleks olmayacak.
Dolayısıyla ben e, bu tasarımı Unity'de kodlayacağım.
Mekaniksel açıdan tabii. Ee,
Bu oyunu yapacağım yani. Zaten dediğim gibi çok zaman alacak bir şey değil.
oynanış olarak daha komplike bir oyun olacak.
Yani iki günde toplam on saatte falan bitecek bir iş muhtemelen.
Ama yine böyle iki günde, üç günde bitirebileceğim bir oyun olması gerekiyor.
Bana öyle geliyor. Sadece o işte bu e, iki nokta arasında ray atmak biraz iş.
Yani öyle yani öyle olsun istiyorum en azından. Şimdi temel mekanik olarak connection mekaniğini e, düşündüm.
Çünkü o ray'ler hani e, o ray dediğimiz yani iki şey arasında attığımız o line'lar, pardon ray dedim.
Birden fazla node olacak. O node'lar arasında connection kuracağız.
E, o line'lar şey ya, dikdörtgen ya.
Bunu bir temaya oturtmak çok bunu bir temaya oturtmak çok zor oluyor benim için.
Circle'a attığımız zaman
O kadar yaratıcı birisi değilim.
hani tam tutmuyor. Biraz circle'ın merkezine doğru atmamız gerekiyor.
O kadar yaratıcı birisi değilim. Dolayısıyla hani çok uydurma oluyor.
İşte onda yani aslında circle'ın merkezine atacağız ve sorun çözülecek yani, doğru.
O işi beceremiyorum. Bir de temaya uydurduğun durumda asset de gerekiyor.
Okey.
E o da yok.
Şimdi bu projeyle ilgili sorun ne biliyor musunuz?
<laughs> Öyle olunca boş bir çaba.
Asıl bu projeyle ilgili tek sorun şu.
Bunun yerine e, düz şekilleri kullanacağız.
Ee, buradaki tek işimiz bizim tek bir mekanik.
İşte circle'lar arasında circle'lar, circle'lar, circle'lar bizim node'larımız olacak.
Ya burada sadece bir mekaniğimiz var. Bir mekanik. Bu bir mekaniğin sıkıcı olmamasının ve eğlendirici olmasının en e, büyük sebeplerinden birisi görsel haz olacaktır.
Bu node'lar arasında düz çizgiler çizeceğiz. Şimdi benim aklıma gelen ilk şey şuydu. Böyle daha catchy bir şey. Hani böyle mouse'umuzu sürüklediğimizde node'lar arasında e, node'dan node'a tutturma ve o node'dan öbür node'a sürükleme gibi bir mekanik vardı aklımda.
Böyle oyunlarda böyle oluyor bu. Yani senin verdiğin görsel zevk e, en azından oyunun genel çerçevesiyle uyuşmalı.
Hani böyle daha eğlenceli, hızlı bir şey olabilir gibi gelmişti.
Ya işte mesela burada noktaları birleştiriyoruz ya.
Çünkü aslında hızlı ve eğlenceli bir şey istiyorum.
Şimdi noktaları birleştirirken oradaki animasyon ya da oyuncuya display ettiğimiz şey gerçekten hani böyle şey olması lazım.
Ama onun devamını getiremedim. Yani şurada belki şu an bu konuşma sırasında çıkarsa çıkar. Ama daha çok aklımdaki şey böyle
Tatmin edici olması lazım.
node'lara tıklayarak işte
Güzel gözükmesi lazım.
Sol tık yaptığımızda bir node'u seçiyoruz ve diğer node'a da yine sol tıkla e, seçiyoruz diğer node'u da.
Bu mekanik üzerinden devam edebilsin oyun. Ya işte mesela bu nasıl sağlanır? İşte belki bir sesle, işte ya da görsel bir efektle e, ya da işte ekran sallama falan böyle şeyler de oluyor.
İkisi arasında bir connection kuruluyor. Bir çizgi ortaya çıkıyor.
Ama ekran sallama daha uzun süre, uzun vadede biraz can sıkıcı da olabilir.
E, bunların herhangi bir kaynak üretimi ve benzeri bir şey yok. Puzzle gibi olacak aslında. Yani
Ama genel olarak o bunun olayı bu yani.
şimdi bunlar konuştukça şu an burada ortaya çıkıyor.
Şu an bu tasarımda eksik olan şey o. Görsellik. O görselliği ben sağlayabilir miyim?
Konuştukça gelişiyor yani bu mekanikler.
Aslında çok zor bir şey değil. Dolayısıyla sağlanabilir.
Puzzle gibi bir şey olabilir yani bu durumda.
Ya işte bu line renderer, line renderer yani biraz daha customize edersek, işte custom bir line oluşturursak, işte daha fazla particle effect kullanırsak iş çözülebilir.
İşte mesela iki circle arasında kurduk o bağlantıyı. O bağlantı mesela iki circle arasında kaç bağlantı var? Bir bağlantı var.
Ama işte orada da şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz.
Dört tane circle'ımız olsun.
Şu an için bu tasarım şöyle gidiyor.
İkili ikili bağladığımız durumda ikisinin arasında bir bağlantı olacak.
İşte atıyorum e, onuncu level'da on tane connection kuracağız ya.
Ee, daha sonra bu birinci level olur mesela.
Geçmiş olsun mesela.
İkinci level'da hani bir, birdi ya, onu iki yaparız.
Çünkü yani on tane connection kuracaksan kaç tane gerekiyor?
Bağlantı şeyini.
Nokta. Matematik, matematik bu bir matematik ya, bu faktöriyel falan mı acaba?
Yani her circle iki circle'la bağlanmalı. Şimdi öyle olursa
Muhtemelen öyle bir şey. Yani bunun bir matematiği olması lazım.
şimdi buradan nasıl bir mekanik çıkabilir?
İşte ya şu an asla öyle, şu an asla onu düşünecek noktada değilim.
Yani kaynak yönetimi olarak düşünürsek işte en az e, çizgiyi çizerek
Ama bunun bir matematiği olması lazım. O matematikle birlikte çok fazla şey çıkıyor ortaya.
iki node arasını bağlama gibi bir şey olabilir ya da işte connection kurma gibi bir şey olabilir.
İşte on tur diyorsun ya. on tur demek her şeyin birbirine girmesi demek. Yani şöyle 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 olacak her şey.
Yani ya da connection'ları
Çok fazla line olacak ortada. Şimdi bu da biraz şey olabilir.
connection kurduktan sonra
Görsel olarak bizi sıkıntıya sokabilir. Çünkü aslında yani normal tabii ki de e, o line'ları göstermek zorundayız. Çünkü kaç tane connection olduğunu görmemiz lazım.
şimdi connection'larımız var. Bu connection'lar birbiriyle bağlanıyorlar işte bu node'lar.
Ama öte yandan da o kadar fazla line arasında ya şey olur bir kere.
Sonra işte e mesela bir node var, iki node var, üç node var, dört node var.
E, seçemeyiz yani. Seçmek zor olur.
Çizik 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 hepsinin şu an ne oldu? iki oldu.
Bilmiyorum o yüzden nasıl halledeceğiz.
Şimdi üç olması lazım.
Ya işte orada şöyle opsiyonlarımız olabilir.
E, dört tane daha yeni şey ekledik.
Ee, es, her line eskidikçe e, onu şey yapabiliriz.
Ne olacak bu durumda? Yeni eklenenler üç bağlantı kuracak. Eskiler bir daha arttıracak.
Opaklığını düşürebiliriz. İlla ki görünür olur ama daha saydam olur.
Şimdi bu daha güzel bir mekanik olabilir.
Şey, e, aynen daha saydam olur.
Hani kaynak yönetimindense. Şu an için yani en azından kaynak yönetimi konusunda bir şey gelmedi aklıma.
İşte bu sayede de kullanıcının kafası çok karışmayabilir.
Bu, bu, bu buna göre şöyle ol, şöyle olabilir.
Bunların hepsi zaten ya bunların hepsi visual şeyler.
Ee, birinci level'da atıyorum dört tane circle'ımız var.
Sonradan bir şekilde halledilebilecek şeyler ama e,
Her circle, her circle'ın ya her node'un bir bağlantı yapması gerekiyor
ya bu visual ya bunun visual olması oyunun e, oynanışını da bir tık etkiliyor. Onu da gözden çıkarmamak, kaçırmamak lazım.
diğer level'a geçebilmek için. Sonra işte her circle bir bağlantı yaptı.
Böyle.
Nasıl olacak? İşte zaten dört tane ikişer ikişer, yani iki tanesi birbiriyle, iki tanesi diğer iki tanesi birbiriyle eşleşmiş olacak.
Yani bence bu iş böyle. E, şimdi bu iş böyle. Şimdi burada tabii ki de Unity kullanacağız. Unity'de bu işi yapmak daha kolay.
Sonra diğer level'da e, atıyorum dört circle daha geldi.
E, bu projenin zaten teknik bir zorluğu yok.
Bu, bu gelen dört circle ne yapacak artık?
Her level ya işte atıyor her level için ya e, şöyle olacak.
Öncekiler
Her level için belli şekillerimiz olacak.
bunlarla bağlanacak. Bir de bunların birer tane daha yapması gerekecek.
Yani söylemek istediğim şey, her level'ı tasarlayacağız ya.
Yani sekiz tane oldu. E, zaten ikişerliydi onlar.
Şimdi, şimdi her level'ı tasarlarken şöyle bir şey olacak.
İlk dörtlü ikişer, ilk dörtlünün Pardon, ilk dörtlünün zaten tekli bağlantısı vardı.
Ee, Atıyorum ilk level'a dört tane şey koyacağız. Şekilli şekilde koyacağız işte. Mesela baklava yapacağız dört taneyle.
Yeni gelen dörtlülerle ya da kendi içlerinde, I don't know.
Sonra gelen dört taneyi onun etrafına baklava dizeceğiz. Sonra gelen atıyorum altı tane koyacağız.
Ama işte o zaman mesela kendi içlerinde yaparlarsa muhtemelen tutmayacak.
Etrafına circle şeklinde yapacağız.
Bakalım.
Ee, onların renklerinin ayarlanması olacak.
Şu eski dörtlü birer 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 yaptılar. Yeni dörtlü geldi.
Çok fazla bir şey yok yani.
Şimdi eski dörtlülerin de şimdi eski dörtlü kendi içerisinde birer daha bağlantı kursa diğer dörtlünün mesela
Ama ben bu mikrofondan uzaklaştıkça sesim kötüleşiyor muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü ben süper bir yayıncı falan değilim. Dümdüz bir YouTube görevlisiyim.
yok, yine kurabiliyor.
Biraz önce yani bilgis telefonun arkasına kamera koymayı akıl etmeden önce şunu kullanıyordum.
İki tane yapıyor. Tamam. Bir dört daha geldi. Şimdi nasıl yapacak üçü?
Dolayısıyla bu da bir nimettir.
Ha mesela şimdi yapamaz.
Nimet değildir.
Çünkü bitti.
Bu da bir e, bir şeydir yani.
Şimdi üçüncü level'da üç tane kurması gerekiyor.
Önemlidir en azından.
İlk iki level'dakiler kendi aralarında kurabildiler ama üçüncüde mesela kuramıyorlar.
Bir de şunu çizdim ama göstermedim.
Çünkü kendi araları bitti.
Böyle bir prototip yapmıştım.
Diğerleriyle kurarlar.
Ee,
Okey. Yani ikinci part, üçüncü part, birinci partla kurabilir.
burada yaptım. Oldu zaten yani. Beraber yaptık.
Tamam.
Ee, Bolt'ta da inceledik.
Ama o zaman da son gelen partın üç tane kurmasının imkanı yok.
O da iyiydi. Dolayısıyla bunu Unity'de yapacağız.
Şimdi burada bu bir puzzle'a dönmüş oldu.
Şimdi dediğim gibi Unity'de bu işi yapmak eğlenceli de olur.
Bu sonsuza kadar gidebilir mi?
Bakalım Unity'de bu iş bir günde bitecek mi?
Gide, gidebilir gibi duruyor.
Onun da bir vlog, devlog, zart zurt bir şey gelecek.
Ama şimdi burada
Gelir yani.
buradaki patern çözülebilir bir patern de olabilir.
Ee, onu da yaparız.
<laughs> Şimdi burada iki saniyede bulduk ama çözülebilir bir patern de olabilir yani.
Ya bu işlerde şey o çok uzun sürüyor. Kayıt sıkıntı.
O yüzden ama yani görünür de güzel duruyor.
Yani neyi kaydedeceğim işte, neyi koyacağım. Mesela bu videoyu çekmem dört beş gün sürerdi eğer e, kendi görselimi kullanmasam.
Yani üç level iterate ettik.
Kendi yüzümü kullanmasam.
Dördüncüyü de edelim. Ama işte burada da süper bir çizim yeteneğim olmadığı için karışıyor.
Çok uzun sürerdi. Onun yerine yüzümü kullandım mesela, sadece e, sesle görüntüyü sync edeceğim şu an.
Renkli kalem, siyah kalemi var.
Tek görevim bu.
O da pek bir işe yaramaz.
Edit medit hiçbir şey yok. Bir araya bolt'u koyacağım. Zaten dünyanın en kolay işi yani.
Sıkıntı.
E, herkes her şey böyle yapabilse.
Bence olur gibi ama şimdi ben bunu, bu benim kafama da yattı.
Ama bunun imkanı yok. Biraz yolda olacak böyle şeylerde.
Şimdi ben bunu
Ama şimdi e, bundan sonraki videoda, bir sonraki videoda yani, bir sonraki videoda ne olacak?
ee, bu, tabii ki de Unity'de yapacağız ama Unity'de hani en azından birkaç level'da oynayabilmemiz için e, Bolt yapabiliriz.
Unity'de bu oyunun tasarımı olacak. Tasarımı değil, yapılışı olacak.
Aynen Bolt, Bolt'ta e, bir Next.js e, aplikasyonu olarak bunu Bolt'a yaptırayım.
Ama işte mesela nasıl olmalı bilmiyorum. Göreceğiz. Ya yapacağım, göreceğiz. Olacak mı olmayacak mı? Zaten kaç kişi izliyor? elli yüz kişi falan izliyor.
Ya da V sıfır dev'e, ikisinden birine.
Ya işte özet olarak böyle.
E, bakalım oluyor mu?
Nasıl? Böyle. Ee, sonraki video artık yeter, boğazım kurudu, ağrıdı.
Olursa ona göre de Unity'de yaparız. Bence olur bu arada.
Ee, sonraki video ne olacaktı?
Bence olur. Yani en azından böyle elli level falan gider bu.
Aynen Unity. Ee, Okey.
Çünkü her level'da yeni bir şey eklememize aslında gerek de yok.
Öyle görüşürüz. Şey falan olun. Ee, like falan olun. Atın. Yorum atın.
Tabii gerek yok yani.
Başka ne yapılır? Tık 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 vurdum.
Ama işte connection sayısı artması gerekiyor.
Oradan bir şey düştü.
Tık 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 vurdum.
Sıkıcı olabilir. Şimdi bunun şöyle sorunları var.
Muhtemelen sesi de gitti.
Bir, sıkıcı olabilir.
Kusura bakmayın.
Ee, iki, çünkü çok ekleyebileceğimiz bir mekanik yok buraya.
Ama olacak böyle şeyler. Like falan atın dedim en son. Ee, yorum atın. Şöyle olsun böyle olsun deyin.
Başlı başına eğlenceli bir mekanik mi bu?
Ee, buna şunu ekleyebilirsin deyin. Harbiden onu yapın çünkü bu tasarım çok basit oldu ve hani mesela elli level falan çıkar mı bilmiyorum.
Deneyeceğim. Ya böyle mekaniklerde daha çok hani böyle basit e, mekaniklerin albenisi daha çok hani görsellik ile oluyor.
Çıkmalı mı onu da bilmiyorum. O content yani. Okey. Ee, öyle.
İşte mesela çok iyi snap ederlerse olur.
Yapın bunları. İyi olur. Devam edelim. Eğlenceli bir iş.
Bilmiyorum, bakalım deneyelim.
Bilmiyorum.
Bir V şey Bolt'a götüreyim, bunu yapayım.
Bu kadar. Görüşürüz. Da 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 tam.
Görelim.